Burada İstanbul'da e, ikinci uçağımızı beklerken Özmiraç'ın şahane sandviçlerini yiyelim artık, değil mi? Bu saat oldu, acıktık. Hadi bakalım. Tadı şahane. Mükemmel. Hiçbir ismin işini vermeyeyim, reklam olmasın. Oraya ya da şuradakine değişmem.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye yolcusuyuz. Havaalanına giderken Özmiraç'ın lezzetli ürünleriyle güzel sandviçler hazırlamak istiyorum. Ben en çok pastırmalı sandviçi seviyorum. Onun için kendime pastırmalı hazırlayacağım. Özmiraç'ın çeçil peynirini denediniz mi? Gerçekten çok lezzetli arkadaşlar. Tavsiye ederim. İkinci olarak eşimin en sevdiği hindi göğsüne gelelim.
Peynir de alabilir miyim?
Tabii ki. Bu ise oğlum için. O elinde yemeği atıştırmalık olarak çok seviyor. Fakat ben ekmeğin arasına koyacağım. Çünkü karnının doyması gerekiyor. Tazeliğini korumak için paketleyelim. Sandviçlerimiz de hazır olduğuna göre yolculuğumuz başlasın.